Soru bankalarının vazgeçilmezi, işlem ameliliği çok olduğu için sürekli tercih edilen bir soru tipiyle karşınızdayım. Öncelikle sakin olmamız gerekiyor bu sorularda. Temel mantığı kavramamız gerekiyor ve şu formülü bilmiyorsak da hatırlamamız gerekiyor. Formülümüz neydi? Terim sayısı nasıl bulunur? Değil mi? Öncelikle bunu konuşalım. Terim sayısı şu görmüş olduğunuz uzunca ifadedeki en büyük terim başa yazılır. En küçük terim sona yazılır. üç. Kaçar kaçar arttığına bakalım. üç, altı, dokuz, üçer üçer artıyor. Artı bir de birimiz var. Biz bununla terim sayısını buluyoruz. Yukarısı yetmiş sekiz, böldüm yirmi altı, bir ekledim yirmi yedi. Öncelikle terim sayısını sakince buldum. Henüz heyecanın dozu artmadı. Şimdi analiz kısmına geçiyoruz. Nedir analizimiz? Şudur. Dikkat edersek şu ifadeden eksi üç geliyor. Şu ifadeden eksi üç geliyor. Ve bu şekilde devam eden bir dizimiz var. Hmm. Yani ben burada şunu söylemeliyim. iki sayı eksi üç. iki sayı eksi üç şeklinde devam ediyor. Peki benim kaç sayım var? yirmi yedi. O zaman hemen mantığı kuruyorum. Şimdi iki sayıda eksi üç gidiyorsak yirmi altı sayıda ne kadar gideriz? Değil mi? Bakın iki çarpı on üç yirmi altı. Eksi üç çarpı on üç olmalı ki bu dizi bozulmasın. Eksi otuz dokuz. Yani şuraya kadarki kısım şuraya kadarki kısım eksi otuz dokuz gelecektir. Eksi iki, eksi üç geldi, eksi üç geldi, eksi üç geldi. Toplam on üç tane eksi üç geldi. Eksi otuz dokuz oldu. Sondaki seksen birin yanında eksili bir ifade olmadığı için o toplam olarak ekleniyor ve ortaya çıkan sonuç sorumuzun cevabı oluyor. Bu tip sorularda zorlanmamızın nedeni gördüğümüz zaman büyük bir sayı dizisi olması ve bunun gözümüzü korkutmasından ibaret. Başka bu soruların hiçbir esprisi yok.